Tutuklandığı günü birkaç kere anlattı. Ayaklanma haberleri onlara ulaştığında babasına evine silahlı adamlar ya da askerler yaklaşırsa, ki diğer tarafın bilinen bir destekçisi olduğu için yaklaşacakları neredeyse kesinmiş, bağırmaması ve çığlık atmaması söylenmiş. Onun dışında herkes kendilerini içerideki odaya kilitleyeceklermiş çünkü saldırı ve şiddet dedikoduları dolaşıyormuş ve karısı ve çocuklarının hakarete ya da saldırıya uğramasını istemiyormuş. Böyle şeyler yapanlar en kötü şekilde yanlış yönlendirilmiş kişilermiş ama iki tarafta da istenmediği kadar isterik varmış zaten. Geldiklerinde onlarla konuşacakmış, sonra hep birlikte ortalığın durulmasını bekleyeceklermiş. Dışarıda bir cipin durduğunu duyduklarında Sayda ve kardeşi Amir talimatlara uyup odaya kaçmış ama anneleri kocasının yanından ayrılmayı reddetmiş ve babalarının ısrar edecek zamanı yokmuş. Askerlerin kapıyı silahlarının kabzasıyla çaldığını duymuşlar ama sonra bağırışma sesi gelmemiş. Babalarının istediği gibi sadece mırıltılar duyulmuş. Anneleri sonradan tüm askerlerin adını bildiğini söylemiş ve unutmamaları için isimleri onlara ezberletmiş. Annem isimleri bana da söyledi ama ben unutmaya çalıştım. Konuşmalar bir yere varmamış. Galiplerin aklında ne kadar şiddet olduğunu ve şiddetin ne kadar çabuk daha fazla şiddet doğurduğunu fark edememişler. Devrimciler babalarını götürmüş. Ne onu bir daha görmüşler, ne cesedi eve ulaşmış, ne de ölümü resmen ilan edilmiş. Yok olmuş. Annem tarif edemem derdi. Hikayenin burasına geldiğinde biraz dururdu. Arazilerine ve evlerine devlet el koymuş. Devrimde rol oynayan bağnazın ya da piyonun birine ya da metresine ya da kuzenine verilmiş. Evlerine el konulduğu radyodan duyurulmuş ve el konulan tüm evlerin derhal boşaltılması emredilmiş. Anneleri bazı insanlar gibi bu emre karşı gelecek ya da direnecek kadar cesur değilmiş. Anneannelerinin yanına taşınmışlar. Çantalarına dolduramadıkları her şeyi geride bırakmışlar. Anneanneleri aslında annelerinin teyzesiymiş ama bu anlama gelen bir kelime yokmuş. Ancak tarif edebiliyorlarmış. O yüzden anneanneleri bibileri olmuş. Annem o zamanlar nasıldı hayal edemezsin der. Sonra yine anlatmaya çalışırdı. Dehşeti hayal edemezsin. Tutuklamalar, ölümler, aşağılamalar, yeni ayaklanma, yeni ferman dedikodularıyla, yeni kederli haberlerle insanlar birbirini deli ediyordu. Yine de hayal etmeyi denemelisin. Vahşetle aramızda sözcüklerden başka bir şey yok. O yüzden tek seçeneğimiz hayal etmeyi denemek. O ilk haftalarda tüm hayatlarının o panikle geçeceğinden eminlermiş. Başka türlüsünü hayal edemiyorlarmış. Silahlı adamlara itaatkar, zararsız, acınası insanlar olduklarını ve en ufak bir isyan ya da ayaklanma düşünceleri olmadığını göstermek için ellerinden geleni yapıyorlarmış. Onları dert etmelerine gerek yokmuş, yeni efendilerine dert ya da yük olmayı asla istemezlermiş.
Uzun sürmüş ama zamanla yaşamları o dehşetin içinde çekilir bir hale gelmiş. Başta sokaktaki tehlikelerden korkup hep evde kalmışlar. Sadece Bibi komşularını kontrol etmeye ve sahibini tanıdığı bir markete erzak almaya gidiyormuş. Herkes onun yaşlı deli kadının biri olduğunu ve bir tehlike arz etmediğini görebiliyormuş. Dışarı daha sık çıkmaya başladıklarında sokakların ne kadar farklı ve sessiz olduğunu görmüşler. Bazı evler boşmuş, bazılarında yeni insanlar yaşıyormuş. Daha önce görmedikleri üniformalar giyen silahlı adamlar sokak köşelerinde dikiliyor ya da istedikleri dükkana girip istediklerini alıyorlarmış. Kimseyle göz göze gelmemeyi, kimseyi tahrik etmemeyi, gözleri önünde işlenen vahşetlere bakmamayı öğrenmişler. Bir süre sonra sanki olaylar öyle değilmiş, ne olduğunu söylersen sen abartıyormuşsun gibi oldu derdi annem. Biz konuşmayı kesince olaylar daha da uzak gelmeye başladı. Bir yerden sonra gerçekliğini yitirdi. Düşünmesi bile imkansız oldu. Biz de kendimize ileri bakma, ölenleri unutma vaktinin geldiğini, hatırlamanın bedeline değmeyeceğini söyledik. Biz onları bıraktık ama onlar bizi bırakmadı. Bibimiz Kik Javuni'de yaşıyordu. Evinin avlusu aynı zamanda mutfaktı. Tıpkı bizimki gibi ama daha küçüktü. Karanlık bir mağara gibiydi. Susamlı ekmek yapıp satardı. Öylesine alıştığı için ekmeğin odun ateşinde pişirirdi. Ateşin dumanı duvarları karartırdı. Bibi'nin kendisi de küçük, kara görünümlü bir kadındı. Duman onu karartıp kurutmuş gibiydi. Ekmeği ünlüydü. Belki odun ateşindendir. Müşterilere annelerinin yolladığı çocuklar olurdu. Öğlenden akşama kadar eve gelip giden çocukların ardı arkası kesilmezdi. Çünkü Bibi ekmeği o saatlerde yapardı. Hepsi devamlı müşterisiydi. Bibi hepsini tanır, annelerinin ve kardeşlerinin nasıl olduğunu sorardı. İşini eski usul yapardı. Parasını saymadan alırdı. Fiyatlarına zam yapmazdı. Yüklü siparişlere indirim yapardı. Evde hasta bir çocuk varsa fazladan bir iki ekmek koyardı ve bir şekilde hepimizi yaşatacak kadar para kazanırdı. Evin mutfağı dışında hep birlikte uyuduğumuz tek bir odası vardı. Tuvalet evin arkasındaki küçük, duvarlı bahçedeydi. Bibi odunlarını da burada, yerden yüksek bir platformda tutardı. Çünkü aralarına akrep saklanmasından korkardı. Sanki akrepler yüksekten korkarmış gibi. Nasıl da korkardı akreplerden. Çocukken sadece bir kere akrep görmüş. Yerden aldığı bir kıyafetten düşüp hemen oradaki duvarın çatlağına girmiş. O günden sonra bir gözü hep akreplerde olmuş. Akreplerin doğaüstü can yakıcı güçleri olduğuna inanmış. Babamı götürdükleri zaman ona gittiğimizde bizi tek kelime etmeden kabul etti ve elinden geldiği kadar rahat ettirmeye çalıştı. Tek akrabalarının biz olduğunu söyledi. Bir kere de değil, tekrar tekrar. Dul kalalı on üç yıl, oğlunu kaybedeli ise on yıl olmuştu. Annem kız kardeşinin kızıydı ve kardeşinin yokluğunda anneme annelik etmişti. Bunları hep söylerdi ama zorlamazdı, ısrar etmezdi ve sesi hep bir şekilde teskin edici ve rahatlatıcı gelirdi.
Annem Bibi'ye şükrederdi. O bir kadın değil, melek vallahi derdi. Bibi başımıza gelen illetlerden şikayet etmememizi tembihlerdi. Bizden daha bilge birisi hepsinin manasını biliyordu. Bize düşen elhamdülillah demek ve elimizden geleni yapmaktı. Biz hıçkırırken o sessiz sessiz ağlardı. Yerde yıkanalım diye su ısıtırdı. Yatağını bize verir, kendi yerde yatardı. Yatağının içindeki Hindistan cevizi lifleri topak topak ve eskiydi. Oda da küçüktü ve sıkışıktı ama bize verebileceği bu kadardı. Ve hiç yoktan iyiydi. Kardeşim bizim için çok fazla çalıştığını söylediğinde Bibi onu iyice paylamıştı. Kendi işine bakmasını söylemişti. Hiçbir çocuk anne sevgisinden mahrum kalmamalı. Her sabah yemeklerimiz ve ekmeklerimiz için gerekli malzemeleri almaya çıkardı. Dünya olduğundan daha güzel bir yermiş gibi yaşayan, kısa, sıska, yorulmak bilmez yaşlı bir kadındı. Birisi ona selam vermeden ya da iyi bir dilekte bulunmadan bir sokaktan diğerine geçmezdi. Bir süre sonra annem Bibi'ye yük olmamızdan rahatsız olmaya başladı. Annem birinde bu kadar bağımlı olmaya alışkın değildi. Hayatı boyunca ailesi ve gülüşmelerle yaşamıştı. Etrafındaki uşakları olmuştu. Onu seven kocası tarafından şımartılmış, hep şefkat görmüştü. Hep üst kattaki odasında uyuyan, uyurken açık pencereden hafif bir rüzgar esen annem şimdi sıkışık bir odada kalıyor, burada kendisiyle çocuklarının temizliğini bile doğru düzgün yapamıyordu. Alışık değildi. Yattığı ipli yatağın Hindistan cevizi lifleri arasında gezen böcekler kanımızı emiyordu. Böcekleri ezdiğimizde açık yara gibi çürümüş et kokardı. Uyuduğumuzda oda ter ve duman kokardı. Bazı geceler huzursuzluktan ve yerde yatan Bibi'nin horlamalarından annemin gözüne hiç uyku girmezdi. Ama onun için en büyük sorun karanlık ve böcek dolu tuvaleti kullanmaktı. Oradaki her şeyden nasıl tiksindiğini fısıldayarak anlatır ama Bibi'ye sakın söylemememizi tembihlerdi. Bir şeyleri değiştirmek istiyordu ama yapamıyordu. Elinden bir şey gelmemesi ona faydasız hissettiriyordu. Mutfakta elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyordu ama eli yatkın değildi ve çoğu zaman Bibi'ye ayak bağı olduğuyla kalıyordu. Onun rutin hareketlerini sorularla ve önerilerle bölüp duruyordu. Dumana dayanamıyordu ve ekmek yapmaya gelince Bibi'nin ne sabrına ne de yeteneğine sahipti. Sonunda gözaltından salı verilen bir adamdan babamın öldüğünü kesin olarak öğrendik. Adam bir ara Bibi'nin yanına gelmiş ve fısıldayarak babamın öldüğünü olaya tanık olan birinden duyduğunu söylemiş. Tanık olayı kendi gözleriyle gördüğüne yemin ediyormuş. Babamızın ölümünü gören adamın olaydan mı yoksa ona yapılanlardan mı bahsettiğini bilmiyorduk ama Bibi'nin söylediği bu kadardı.
Biz de daha fazla soru sormadık. Çünkü bunları dinlemek annemi kedere gark ediyordu. Bize sarılıp saatlerce ağladı. Biz de ağladık. Sonra durup birbirimize bakıyor ve tekrar ağlamaya başlıyorduk. Ağlayacak gücümüz kalmayana kadar tekrar tekrar böyle devam ettik. Sonraki birkaç gün boyunca annem sadece yas tuttu. Sessiz sessiz ağladı. Parçalanmış, tükenmişti. Aslında haftalardır bildiği şeye bir türlü inanamıyordu. Derken bir gün gözleri şişmiş, vücudu perişanlık ve yorgunluktan çökmüş halde ne yapmayı planladığını duyurdu. En başından umutsuz bir plandı. Olayın kendisini bu denli çaresiz bir kurban haline getirmesinden ve zorbalıklarını kesmenin ya da hafifletmenin bir yolunu bulamamaktan utanç duyuyordu. Günlerdir ağlamaktan sesi boğuk ve çatlak çıkıyordu. Tüm hayatını bir eli yağda, bir eli balda yaşamıştı ve şimdi bir işe yaramıyor, bu durumla başa çıkamıyordu. Beceriksiz, köşesine sinmiş bir enkazdan başka bir şey değildi. Hepsi böyle hissediyordu. Bir itiraz, bir ayaklanma arzusu hissedemeyecek kadar zavallı olmaktan utanıyorlardı. Bu gaddarca yanlışlara nasıl karşı çıkacaklarını bilmiyorlardı ve tek yapabildikleri kendi aralarında seslerini yükseltmeden mırıldanmaktı. Binlerce insan gitmek zorunda kaldı çünkü ne işleri vardı ne paraları. Sahile daha yakın bir mahallede ya da okyanus ötesinde yaşayan bir kardeşin, kuzenin yanına sığınmaktan başka bir çıkar yol göremiyorlardı. Annem de onlara katılacak, önceden Mombasa'ya ya da daha uzaklara giden akrabalarının yardımıyla bir şey yapmaya çalışacaktı. Zaman kargaşa zamanıydı, hayatları birbirinden koparılmıştı ve hayatta kalmak için bir şekilde aldırmamaları gerekiyordu. Çocuklarını bıraktığı için kahrolduğunu söyledi. O sözler ağzından çıktığında benim de kalbim paramparça oldu. Bizi bırakmanın düşüncesi bile hayatında yaptığı her şeyden daha kötü hissettiriyordu onu ama ömrünü bir yük olarak geçiremezdi. Gidip bir şeyler yapmaya çalışacak, sonra çocuklarını da yanına aldıracaktı. Çok uzun sürmeyecekti. Birkaç ay sonra tekrar birlikte olacaklardı. Günlerce böyle konuştu. Bibi böyle konuşmaların beyhude olduğuna dair birkaç şey söylemiş olabilir ama annem asla. Bibi, hayatta ne olacağı belli olmaz. Şimdi kendini ve çocuklarını korumaya bak demiş olabilir ama annem dinlemedi. Mırıldandı, yemeğimizi yedirdi ve banyo suyumuzu ısıttı. Ama annem umutsuz planı uygulamaya koyamadan gitme hazırlıkları, tekrar tekrar konuşmaların ve ne olursa olsun çocuklarını unutmayacağına yeminler etmenin ötesine bile geçemeden birden hasta oldu. Dışından düşman bir kuvvet ona karşı çıkmış gibiydi.
Bahçede bir taburede oturmuştu. Öğle yemeğinde yiyeceğimiz manyok yemeği için Hindistan cevizi rendeliyordu. Mutfakta üstlendiği birkaç görevden biriydi bu. Bir anda ağır bir darbe yemiş gibi sırtıyla geri yaslandı ve nefes almak için debelenmeye başladı. Sola doğru eğilmeye başladı. Ne direnebiliyor ne yardım çağırabiliyordu. Onu öyle bulduk. Tabureden düşmek üzere ve nefes alamaz halde. Ne olduğunu anladığımı sanmıyorum çünkü onu bulmamızdan sonra bilincini kaybetti. Kaybetmediyse de biz anlayamıyorduk çünkü anlayabileceğimiz bir kelime bile söylemiyordu. Alnından baktık, ateşi yoktu. Yediği bir şey de olamazdı çünkü şey yoktu. Yani şeyinde bir şey yoktu yani. Annem eliyle arkasını gösterdi ama o sözcükleri söyleyemedi. Evde sadece Bibi ve biz çocuklar vardık. Hiçbirimiz bu işlerden anlamazdık. Annem bilincini kaybetmişti. Tüm vücuduyla sarsılıyordu ve bizim tek yapabileceğimiz onu hastaneye götürmekti. Takside bir yanına Bibi, bir yanına Amir'le ben geçtik. Bir yana eğilmesi bir şeyi değiştirecekmiş gibi onu dik tutmaya çalışıyorduk. Uzak değildi ama taksiyi hastanenin bahçe kapısından içeri almadılar. O yüzden annemi elimizden geldiği kadar yürütmeye çalıştık. Hiçbir şey söylemeden tüm yükünü sırtlanıp yürümeye devam ettik. Önce acil servise gittik ama konuşacak kimseyi bulamadık. Çalışan tek bir hemşire vardı. O da Bibi ne olduğunu açıklamaya çalışırken hiç istifini bozmadan sanki birisi onunla konuşmuyormuş gibi yanımızdan geçti gitti. Bir hemşire nasıl öyle davranır bilemiyorum. Hemşire geri gelmeyince doktorun gelmesini bekleyen düzine, düzinelerce hastaya katıldık. Bir süre taş bir bankta oturup herkes gibi hiçbir şey söylemeden bekledik. Titreyip inleyen annemizi dik tutmaya çalıştık. Geniş bir odaydı ve tüm kapıları açıktı. Ama hastalık ve atık kokusu odadan çıkmıyordu. Her yaştan insan vardı. Gözleri kapalı yaşlı bir kadın, muhtemelen kızı olan daha genç bir kadına yaslanmıştı. Annesinin kollarında susmak bilme, bilmeden ağlayan bir bebek vardı. Gözleri enfeksiyon kapıp şişmişti. Gözle görülür bir dertleri olmayan genç kızlar vardı. Bizimki gibi fakir ülkelerde yaşayan insanların boğuştuğu binbir çeşit hastalıktan birine yakalanmış bir sürü insan vardı. Erkek bir hademe vardı. Bibi sıkıntımızı anlatmak için yanına gittiğinde onu tek kelime etmeden elinin tersiyle kovdu. Kimsenin derdini anlatmasına izin vermiyordu. Yanına yaklaşanların yüzüne bile bakmıyordu. Eliyle herkesin oturduğu beton bankları gösteriyordu. Emrini hemen yerine getire, getirmeyip direnenlerin Birkaç sert sözle uyarıyordu. Hasta yakınları da bitkin bir ifadeyle banklara dönüyordu. Sonra camdan bir odacığa girdi. Yüzünde rahatsız olduğunu belli eden bir ifade vardı. Önündeki kağıtları karıştırıyor, yardımcı olamadığı insanlardan saklanıyordu. Öğleden sonra oldu, hala doktor gelmemişti. Hademe herkese evlerine gitmelerini, bir aspirin alıp ertesi gün tekrar gelmelerini söyledi. Hasta kabul saatleri bitmişti. Odayı kapatacaktı. Görevli doktor da hasta olmuştu herhalde. Evinize gidin. Yapacak bir şey yok. Yarın yine gelin. Doktor yarın gelir. Kapatıyorum. Bibi bir taksi buldu. Annemi eve getirdik. Gece boyunca nefes alıp bir şey söylemek için çabalamaya devam etti ama ancak bir anda yükselen hırlamalar ve bir kelimeyi andıran anlaşılmaz inlemeler çıkabildi. Ertesi gün sabah nefes almak öyle bir işkence haline gelmişti ki onun yerinden oynatamıyorduk. Cevap vermeye kalkarsa diye onunla konuşmaya cesaret edemiyorduk. Yanından ayrılamıyorduk. Onu dinlemeye de dayanamıyorduk. Birkaç saat sonra öldü. Nefes alamaz oldu, kalbi durdu. Ben on dört yaşındaydım. Amir on yaşındaydı. Annemin acısının son bulduğuna seviniyordum. Kulağa korkunç gelebilir ama bittiğinde rahatlamıştım. Annem öldükten sonra elimde hiç fotoğrafı olmadığını fark ettim. Eski evimizde çok şey bırakmıştık ve geri istemeye korkuyorduk. Kıyafetler, mobilyalar, saatler, kitaplar, fotoğraflar. Günler geçtikçe annemin yüzünü unutacağımdan korkmaya başladım. Gözlerim ona odaklanamıyordu ve annemin yüzü gittikçe daha belirsiz bir hal aldı. Yaklaştığımda annem yüzünü hafifçe çeviriyor, benden saklıyordu. Çünkü yaşarken ona gerçekten bakmamıştım. Yüzünü sonsuza kadar hatırlamak ister gibi bakmamıştım. Nefes almak için çırpınırken elini tutmamıştım ve onu sevmem gerektiği gibi sevmemiştim. Bunu düşündükçe panik ve utanç tüm vücudumu sarıyordu ama haftalar geçtikçe annemin yüzü yavaş yavaş bana geri geldi. Bazen gözlerindeki bir parıltı ya da yüzü gölgelerle dolarken gülümsemesinin şekli. Detaylar yavaş yavaş tekrar su yüzüne çıktı ve bir süre her gece uyumadan önce aklımda o görüntüyü canlandırdım. Kendini benden tekrar saklarsa diye. Hala bazı geceler o yüzü çağırıyorum gelecek mi diye görmek için.